Bugün beş Temmuz, Muharrem ayının onuncu günü, yani Aşure günü. Ama bu tarih sadece bir tatlıyla hatırlanacak kadar basit değildir. Bugün İslam tarihinde çok derin anlamlar taşır. İçinde hem kurtuluş, hem kayıp, hem sevinç, hem hüzün vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünü oruçla geçirirdi. Çünkü Musa, peygamberin Firavun'un zulmünden kurtulduğu gün, Allah'ın denizi yardığı, mucizenin gerçekleştiği gündür. Bu bir kurtuluş günüdür ve Resulullah şöyle buyurmuştur: Ben Musa'ya benden daha yakınım ve o günü oruçla geçirerek şükretmiştir. Buhari, Savm. Ama bugün aynı zamanda Kerbela'dır. Hüseyin'in, peygamberimizin gözünün nuru olan torununun şehit edildiği kara gündür. Aşure günü bir yandan zaferin, bir yandan vahşetin hatırasıdır. İşte bu yüzden bugün sadece bir tatlı günü değil, bugün bir muhasebe günü, bir silkelenme, bir